Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim en iyi arkadaşım Roblox kızı. İsmimizi biz bir e, kamera olmayı unutmayın diyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun da kanalına abone olmayı. <clears throat> Evet, ismini ister misin? Kanala abone ol diyor. Sana kendine biliyorsun, bana biliyorsun, belli değil. Arkadaşlar bugün çok güzel hileler buldum. Şimdi o zaman başlayalım. Gel bakalım o zaman. Kız orada delirdi herhalde. Kızım gelsene buraya. Ne Roblox kızı yazıyor. Şuraya. Soft Soft Elif Soft Elif. Evet. Şimdi burada bir hilemiz var. Poşetli oluyor ama arkadaşlar elmayla hiç olmuyor. Mesela bunu alalım. Ve arkadaşlar ama aynı anda basmasınız. Bunu alacaksınız. Olmadı. Tekrar deneyeceksiniz. Gördüğünüz üzere olan hileye bakın. Çünkü gerçekten çok değişik. Görüyor musunuz? Böyleyken bile yiyorsunuz. Hatta bakın. Böyleyken de kafanız oynuyormuş gibi bir görüntü oluyor. Böyle bir hilemiz var. Bismi bir başka hile daha var. Gel diyor. Evet arkadaşlar, Ela da bulmuş. Ben e, izle izle duyamadım. Bu Selin kim ya, kanka kanka diye bağıran. Geldim kanka. Ne oldu şimdi? Gel. Evet. Soft elacımız. Selin kim? Kanka Selin kim? Otele gel. Geldim. Ay, ay geldim diyormuşum ya. Ne diyor, ok diyor sonra. Evet, burada bir hilemiz varmış. Bakalım. Evet, şimdi bunu gelelim. Geldim. Ne yapacağız kanka şimdi biz burada? Heh. O da arkadaşımız var artık. Sağ olasın. Evet. Kick yap. Yaptık. Arkadaşlar ben bu hileyi evi yok ediyorum. Arkadaşlar ben bu hileyi A F K. Oha. Arkadaşlar bakar mısınız diyeceğim de ben bu, bu hileyi ben bir keresinde göstermiştim. A F K yazınca daha da böyle oluyor gerçekten de.
A F K. Hı. Hı. Şimdi arkadaşlar, önemli hilelerimizden biri. Kanka dedim. Bu kim ya? Kanka e, cenaze. Cenaze. Cezane. Cezane. Cezane arabası mıydı ya? Şundan alacaksın. Cezane miydi? Unuttum ismini. Bundan bun. Bundan al. Dedim. Tabut var gördüğün üzere. Allah'ım çocuk görmüyor. Şimdi bunu silelim. At alalım. Evet. Buradan. Buradan al. Buradan al. Beren kim ya? Ay, Beren diyorlar. Allah'ım. Allah. Bak. Bak uçtu. Bak uçtu. <laughs> Şimdi biz oraya nasıl... <laughs> Tekrar al. Tek. Ben bununla yapıyorum. Ben bununla yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar en önemli hilelerimizden biri. A F K yazıyoruz chat'e. Arke, arke yazdık. A, A F K. Kanka bundan al. Kanka bundan al. Buraya gel. Birlikte yapak. <laughs> Aa! Ay kaldım. <laughs> Arkadaşlar kaldım. <laughs> Araba gitti. <laughs> Ee, öldü kız. Ee, alkışlıyoruz.
Oha! Aa! <laughs> Yok. <laughs> Kaldım. Oh be. <laughs> Dur olmadı. <laughs> Anne, bismillah dersin işte böyle canım. Bak, sabahın köründe video çekiyorum. Gel gel canım, sana da yapayım. Ee, özlemişsindir sen de. Oo, Selin'e ben arkadaş atacağım. Selin, Selin. Senin arkadaş at. Evet arkadaşlar, senin arkadaşım. Çünkü tatlı bir kızmış gerçekten. İki, iki ile gösterdik. Tamam, teşekkürler. Dol, dolu ya. Dolu, dolu ya. Dolu ya. Dolu ya. Arkadaşlar eğer doluysa biri size arkadaş atıyorsa siz kabul edemiyorsunuz. Çünkü ondan sonra siliniyor. Yine mi? Yine mi? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Ne oluyor lan senin bende? Bir saniye. Ela burada mı? Ela kaçtın mı kız? Kaçmış. Ben... Neyse ben kabul edeyim.